Ülkemiz çok iyi. Çok az. Emekli maaşı millete yetiyor. Köyü kiralı. Hı. Herkes bu ülkede asgari ücret almıyor. Çalışan yirmi altı, otuz. E, emekli var alıyor on yedi bin lira. Emekli var alıyor kırka kadar. Mesela karayollarında çalışan bir adam emekli oldu mu kırk bin lira emekli maaşı alır. Yani bir şey bulu yiyoruz. Cebimizde de para var. Allah'a şükürler olsun.
Şimdi bu abinin dedikleri e, şöyle, ben de engelli engelliyim. Aldığım maaş beş bin altı yüz lira kesti, bizim e, aile politikalarından almış olduğumuz bir para vardı onu. beş yüz lira zam yaptı bize. Şimdi ben merak ediyorum. Ben e, aynı zamanda AK Parti milletvekili adayı adaydım engellilerden yirmi üçüncü dönem. İnşallah Sayın Tayyip Erdoğan bunu duyar. Şimdi ben buradan soruyorum. Tayyip Erdoğan, adalet var mı? Şimdi adamın birine demişler ki sen deli misin? Demiş ki bana deli diyene ben deli diyorum. Niye biliyor musunuz? Sizin makamınızı bizler verdik. Şöyle soruyorum. Mecliste ve bakanlıkta, mecliste bulunan milletvekilleri ve bakanlar beş liraya on liraya pirzola yiyorlar. Biz ise etin yanına yanaşamıyoruz. Şu ülkede on liraya bir pirzola yiyen ve ineğin on üç lira ot yediği yerde adalet aranmaz.
Şu andaki siyasi ve ekonomi yönünden çok iyi bir durumdayız şu anda. Ülkemizi bölücülüğe başlatan insanlardan artık nefret ediyoruz. Devletimizin malını mülkünü çalan insanlardan artık nefret ediyoruz. Ya bu tür insanlar devletimize her türlü zararı veriyor. Bizlere de zararı uğratıyor.
Ülkemizin geleceğini konuşuyoruz. Neler söylüyorsunuz?
Ülkenin geleceği yok.
Bir şey demeye gerek yok. Her şey yerinde görünüyor zaten. Ne diyeyim yani? Diyemez. <laughs> Derim de yani korku amaçlı değil. Yani diyecek bir şey yok. Her şey görünüyor.
Uçurumdayız, uçurumda. Küt göldeyiz. Allah sonumuzu hayırlasın. Allah sonumuzu hayırlasın. Gidişatımızı da iyi hayırlasın.
Vallahi şu anda gelecek karanlık. Değerlendirme şansım yok. Her şey berbat. Göründüğü gibi değil. Yani ben gelecekten kaygılıyım yani. Geleceğimiz sıfır.
Türkiye'de yaşanan çok bu son zamanlarda olaylar haksız veya haksız durumlardan yaşatılarımız oluyor. Ondan sonra Başımız e, nereye kaldı? Yani bir insan kendine zar zor bakıyor. Geçim zorlaşmış. Atıyorum e, bir insan e, kendi zor çoluk çocuğuna bakamıyor hale geldik. Ben inşaatta çalışıyorum, günlük atıyorum iki bin e, buçuk şey alıyorum, yevmiye alıyorum, yani e, para alıyorum. Yetmiyor bana. E, İnşallah gelecekte e, yani daha Türkiye ve Karadeniz bölgesinden iyi bir gelecek ve iyi bir yatırım bekliyoruz.
Cennette yaşıyoruz. Yani şu anda en şeyi Türkiye. Değil mi? Yani bundan iyisi can sağlığı. İyi günler.
Arkadaşın tuzu kuru, kuru herhalde, çok iyi konuşuyor. Bir de bana sorsun. İ- İki saat, iki saat orada kuyrukta bekliyorum yirmi lira için, yani karım olsun diyene. Onu dinleme, onu dinleme. Kimi dinleyeceksin? Dinleyeceksin ki ortasını bulasın bu işin. Öyle. Başka ne? Geleceği pek iyi görmüyorum ama inşallah iyi olur.
Ya şu anda enflasyon e, duru vaziyette değil. Bayağı yüksek. E, ücretlerimiz buna eşdeğer olarak çok düşük kalıyor. E, ne yapmak lazım? Onu artık başımızdakiler mi düşünecek? Adam on dört lira on beş lira maaş alıyor. E, çarşıya pazara gidiyorsun. bin beş yüz liradan aşağıya alışveriş çık çıkamıyorsun. E, kiralar almış başını gidiyor. Ne yapmak lazım? Gelecekte çok zor. En önemlisi bir yerlere bağımlı olmamak.
Polis beni durdurdu Samsun'da. Otobüsten gidiyorum. Yüzü yüz bir yapmışım. Girmiş çıkmış. iki bin yüz elli lira ceza. Sırf ceza yazmak için beni durdurdu. Sen şimdi geçimini koydun vatandaşın üstüne, ara, arabaların veya alt tabakanın üstüne. Soyulmaz. Vatandaşını soyuyorlar. Soyma kardeş beni ya. Bana niye tuzak kurmuşsun ya? Devlet vatandaşına tuzak kurar mı? Kurmuş. Onun için bu düzen değişsin.
Dört dörtlük ülkede herhangi bir sıkıntı yok. Bütün pahalı yerler, bin lira olan kahve yerleri dolu, kahveler dolu, her taraf dolu. Ağlayan şükürsüzlük var, namkörlük var. O bir numara.
Geleceğimiz karanlık, çok kötü, battık, sürünüyoruz. Hele emekliyiz, hepten perişan durumdayız. Üç tane fındığım var, ikice fındığım var. Beş kuruş etmedi satamadım, bekliyorum. Para verecekler de bize geçineceğiz.
Çok da yorum yapamıyoruz yani. Anlam, anlamadığımız şeyler var, <laughs> anladığımız şeyler var. <clears throat> Daha huzurlu olması gerekirken bazı şeyler oluyor maalesef.
Ya ekonomik olarak ülke şu an bir darboğazda ama bilemiyoruz, kestiremiyoruz açıkçası.
Ne söylesek bir sıkıntı. İnsanlar artık söylemekte de çekinir oldu. İyi olan da iyiyim diyemiyor. Kötü olan da kötüyüm diyemiyor. Artık anlarsınız.
Çok karışık abi. Kimin ne olduğu belli değil. Öyle görüyorum ben yani. Hiç kimseye güven, güvenim yok. Sıfır güven. Hepsine.
Benim için çok hoş gözükmüyor ama gelecekte umarım ya ülkemiz her sene her on yılda bir böyle kötü yollara giriyor. İşin sonunda yine bir şekilde düzeliyoruz. Ha bu şekilde düzelir mi? Bana sorarsan düzelmez. Ama gördüklerimi bildiğim için düzeleceğine inanıyorum ben her türlü.
Ümit, ümitli değilim abi. Hiçbir hiç ihtimal dahi yok yani. Bazı insanlar yerinde oturmaya devam ettikçe ihtimal dahi vermiyorum ben. Sen?
Yok abi, ne ihtimali. Genç bitmiş abi hayat. Biz daha yok öyle yaşıyoruz. Nefes alıyoruz sadece.